Herkese mutlu sabahlar, mutlu pazarlar. Gün geçmiyor ki bir organizasyona daha gitmeyelim. Şimdi de Sapanca'da düzenlenen offroad yarışı etkinliklerine gidiyoruz. Değerli kızım Derin'i gelmesini bekliyorum. Zat halleri arabamızı teşrif ederlerse inşallah yola çıkacağız. Evet. Geldi Bücür. Neredesiniz hanımefendi? Haydi çabuk. Kutularla gelmiş Allah'ım yarabbim. Biner misin arabaya?
Tamam ya.
Hadi. Kapılar kapansın. Evet, Labubu'muzu kontrol ediyoruz. Stitch'i kontrol ediyoruz. Allah'ım tipe bak tipe. Hanımefendi emniyet kemerinizi takar mısınız hızlı bir şekilde? Çabuk olun hanımefendi. Hadi geç kalıyoruz ya. Oraya değil, öne öne. Öne otur. Allah'ım yerleşecek bugün inşallah. Kız onlara <laughs> öne arkaya niye atıp duruyorsun? Oturun bakalım buraya hanımefendi. Sırtınızı yaslayın. Komik şey seni. Kameraya bir şey söyleyecek misin? Bir şey söyle. Bir şey söyle.
Gel.
Geri sal, geri sal.
Hangi adam? Ben geldim.
Senin adın ne?
Bak geliyor.
Derin. Evet. Ana sınıfından mı arkadaşlar? Eylül dikkat et, gözüne toz gelmesin. Geri gelin biraz. Bak resim çekiyor.
Onlar
Sıçramaz onlar orada görevli. Gördün mü Elis? Nasıl buradan dönerken sıçrıyor, sıçrıyor. Yavaş gel.
Araba.
Araba buradan dönecek, dikkat edin. Geri gelin azıcık.
Bayrak.
Niye bu kadar yavaş?
Yeri buralarda basmıştı abi. Basmadı mı abi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün bir offroad yarışına geldik biz, değil mi?
evet gelmiştik. Şimdi ne yaptık?
Ne yaptık?
İlk önce biraz eğlenceliydi, sonra kötüleşmeye başladı.
Neden kötüleşti Derin?
Heyecanlı olmamıştı biraz.
Arabalar çok aksiyonlu yapmadılar değil mi bir şeyler?
Hiç zıplamadılar. Çok kötü olmuştu o zaman. Ama şimdi iyi olmaya başladı.
Hı.
Biz gidiyoruz. Bir dahakine görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, kısaca özetleyeyim. Sapanca Offroad Kulübü'nün düzenlemiş olduğu offroad etkinliklerine geldik. Kamp ve Offroad Festivali. Tabii yani amatör gelirlerle yapıldığı için bu maalesef yine bir profesyonel etkinlik kadar ses getirmiyor.
Bir de bir şey göstereyim.
Ama yerel halkın gayet keyifli bir şekilde eğlenebildiği bir etkinlik.
Bir de bakın.
Evet, Derin burada Stitch'ini gösterecek.
Şu içini göstereyim göstereyim.
Göstermezse olmaz. Göster babacığım. Stitch önemli. Evet
Bana bu çıktı.
arkadaşlar. Evet. Bu çıktı.
Şöyle çıktı.
Evet. Devam edebilir miyim videoya?
Tamam. Edebiliriz.
Tamam. Konuşmaya devam edebilir miyim yani?
Edebilirsin.
Teşekkürler. Etkinlik bitti. Olabildiği kadar görüntü almaya çalıştım. Sizlerle paylaştım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenmeseniz de canınız sağ olsun. Sakız isterseniz Derin size verebilir.
İsterseniz.
Çiğneyebilirsiniz.
Tadı çok güzel olur.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.